Hoş geldiniz. Kimsiniz?
Pakize Peri'nin kopyasıyım. Ve acilen Kahin Peri ile görüşmem lazım.
Kendisinin birkaç görüşmesi var. İsterseniz bekleyin. Müsaitseniz sıraya alalım.
Tabii tabii. Beklerim ben.
Peki, bekleyebilirsiniz. Buyurun oturun.
Karanlıklarda yarasa gibi ne dolaşıyorsun? Bana bak, benim hislerim kuvvetlidir. Oralarda olduğunu biliyorum.
Beni rahat bırak Peri nine. Ninem olup beni bu cezadan kurtaracağına cezama ceza ekliyorsun.
Nenen olduğumu başın dara düşünce mi hatırladın? Seni ben doğursaydım da nokta kadar üzülmezdim. Bütün analar, analıklar evlatlarını bağırlarına basar. Ama seni affetmek için taş gibi yürek lazım, taş!
Ne olur sen bana yardım et Peri nine. Ne olur sen bana yardım et lütfen.
Hadi hadi, ilenme.
Hadi.
Aman, ilenme artık.
Hadi lütfen.
Canım yeter, üf! Uzaklaş, uzaklaş benden, uzaklaş! Hadi. Of, aman, uzaklaş dedim.
Kurtarırsın hadi. Hadi lütfen. Peri nine. Gözlerime inanamıyorum. Ah, ah, bedenime yaklaştım. Şimdi içine girebileceğim. Ve ben ben olacağım. Aa, nereye gitti bu?
Ben buralardayken hayal kurmayı unut. Ruhunu benimle beraber dışarıya çıkart. Seni kepaze, seni rezil, fırsatçı. Canın yine asa çekiyorsa vallahi hiç acımam, indiriveririm. Ruhunu da kara deliklerden birine atıveririm, görürsün. Pakize'nin bedeni geri gelsin. Kapı da kapansın. Bir anlık sinirimi fırsat bildin. Ama ben hatamı çabuk anladım. Sihrin olmadan o zindandan içeri giremezsin.
Ay, bir dakika dur. Ay. Ah. Ay, ne yapıp edip o bastonu onun elinden almam lazım. Ay, beni olsa olsa bir tek o sihirli baston kurtarır.
Nihayet gelebilmişsin.
Aslında gelmemek için bin bahane aradı ama gelmek mecburiyetinde kaldı.
Senin hatırına mı yüreği güzel damadım?
Hem ondan hem de benim torun bir ikazda bulundu.
Ne ikazı?
Eda geleceği görebilen bir peri olarak doğdu. Tam böyle kreşe giderken Pakize bugün kaçacak demiş.
Ama kimin yardımıyla nasıl olduğunu görememiş.
Korkmayın, öyle bir tehlike atlattık. Ama ben hallettim.
Ne oldu?
Anlatayım da hem Pakize'nin yaptığı rezilliği görün, hem de neneniz hala ne kadar hızlı onu anlayın. Taci evladım nasıl anlayacak? Eğer öğrenenler anlatacaksa hak yemeyelim. Sihirli aynadan göstere göstere anlatayım ha.
Yok Peri nine yok. E, ona da aktarabilirsin. Periliçenin izniyle peri lisanımıza uyumlu.
Aferin Periliçe kızım. Taci benim için çok güvenilir, ketum bir çocuk. Şimdi dinleyin bakalım. Pakize zindanda bana neler etti.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Ay ilahi nine. Ay Pakize'nin ruhunu senin ruhuna sıkı sıkıya sarılmış filan. Ay, ay o an gözümün önüne gelince, o bastonu ruhuna yiyince çocukluğunu filan hatırlamıştır.
Bak şunun haline bak. Pakize'nin başı dertte ya, ne kadar mutlu seninki.
Hak etti, yalan mı?
Ya senin hak ettiğin cezalar? Periliçe kızımın insafı sayesinde kurtuldukların. Hiç düşündün mü?
Ayol ben ne yapmışım?
Bu koca ne bu koca? Bunun hali.
Ay bana haksızlık yapıyorsunuz ama. O da böyle olduysa hak etti.
Yemin billah hak etmedim. Başka bir kadına art niyetle şu kadarcık gözüm değdiyse şu şatodan çıkmak kısmet olmasın.
Ben sana inanırım evladım. Bu Pakize ile Dudu'nun ciğerini bilirim. Ne fesattırlar. Birbirlerine sen fesatsın ben fesatım derler ama ikisi de aynı malın soyudur. <laughs>
Ah Perininem, şatoya bir geldin. Benim bütün düşüncelerime, duygularıma tercüman oldun. <laughs> Beni bile bu kadar güldürdün ya. Periler aşkına. Sen hep çok mutlu ol, değil mi?
Ah bu ikisi var ya. Bu ikisi Dudu'yla Pakize'yi büyütürken o kadar mutluydum ki.
Çocukken herkes çocuk. Ne şeytanlık yapsalar, bak bu yaptığın yanlış, doğrusu böyledir diye yaptıklarını düzeltmeye çalışırız. Hı. Ne zaman sihirli salıncakta birini sallasam, öbürü ağlamaya başlardı. İkisini aynı anda salıncağa bindirip yükseklere sallasam, bu sefer eğlenmeyi bırakır, birbirlerini rahatsız ederlerdi. Sihirli tahterevalli de hep en yükseklerde kalmak isterlerdi. Ama derdim ki, büyüyünce hayatta tepelere yalnız tırmanacaksınız. Uçacağınız yüksek yerleri sadece sihirleriniz değil, içinizdeki ümit, inanç, arzularınız belirleyecek. Çok isterdim emeklerimin karşılığını almış olmayı. Bu ikisinin iyi peri olmasını çok isterdim. Bu Dudu var ya bu Dudu. Aynı Betüş'ün çocukluğu. Anası adam olamamış ama her nasılsa kızı dünyalar iyisi bir peri olmuş. Demek ki hamurunda ne varsa o oluyorsun. Eğitim, terbiye, hikaye.
Ee, şey, daha çok bekleyecek miyim ben?
Size randevuları olduğunu söylemiştim. Lütfen bir daha randevu almadan gelmeyiniz.
İyi, tamam tamam bekliyorum. İnşallah Dudular gitmişlerdir de şu bastonu alıp kapacak fırsatım olur.
Benim yaşıma gelmiş, milenyum devirmiş her peri, perilerden, insanlardan, kainatta yaşayan her varlıktan bir tek şey öğrenmesini ister. O da sevgi. Sevgi her şeyin anahtarıdır. Affetmeyi, hoş görmeyi öğretir. Savaşa, düşmanlığa asla izin vermez.
Ama gel gör ki en az insanlar kadar bazı periler de bundan nasibini almamış.
Vallahi ben üzerime hiç alınmıyorum. Ben kızımı, kocamı, damadım Yavuz'u, torunlarımı hepsini çok seviyorum.
Peki Sadık?
E o biraz şapşal. Bir de ikinci el damat. Su perisi gibi kızım gitti, dul ve çocuklu bir adamla yuva kurdu.
Pakize,
O akrabam olduğu için utandığım bir varlık.
sana söyledim. Benim hislerim kuvvetlidir. Ne zamandır orada olduğunu, asabı ele geçirmeye çalıştığının farkındayım. Hadi bakalım, geldiğin gibi sinsi sinsi zindanın önüne. Hem terbiyesizsin hem de hırsız. Hadi güle güle.
Aa, kaç yaşına geldi. Peri dediğim biraz bunamaz mı? Bari uyumasını bekleyeyim de öyle alayım.
Vallahi de bravo, billahi de bravo. Biz böyle karşıdan bile senin bastonunu almaya çalıştığını göremedik.
İşte buna tecrübe diyorlar. Hmm. Sana sorum daha bitmedi. Peki ya kendin?
Kendim? Nasıl kendim?
Yani kendini yeteri kadar seviyor musun?
Hay! Kendimi sevmez olur muyum? Benden güzeli, benden zekisi, benden yeteneklisi mi var bu kainatta?
Ondan mı kendini başka bir yaşına çevirdin?
Canım o bir kazaydı.
Ne kazaydı ama.
Önce kendini seveceksin. Herkesin de en az senin kadar eşsiz ve biricik olduğunu bileceksin. Kendini başkasının gözünden görmeyi dene. Belki başkasının gözünde sen şapşalsın, hilebazsın, düzenbazsın. Onların gözünde ne olmak istiyorsan o. Sonra da onları oldukları gibi kabul etmeyi öğren.
Ay gene iyilik melekliği derslerine başladık. Bütün çocukluğum nenemden bunları duyarak geçti.
Size bunları anlatıncaya kadar tepenizdeyim. Sevmeyi bir öğrenin. Bakın sihirsiz ne mucizeler olacak hayatınızda. Bu kadar vaaz nasihat yeter. Ben azıcık odama gidiyorum.
E müsaaden varsa biz de şatomuza dönelim. Akşamüstü oluyor. Eda geldi gelir.
Hadi git bakalım. O çok sevdiğin damadına da kopyanı değil kendi ellerini kullanarak bir yemek hazırla. Unutma ki en lezzetli yemekler sevgiyle yapılan yemeklerdir.
Peri nine o kadar güzel şeyler söyledi ki bana söyleyecek bir şey kalmadı. Ben sadece sizi geçirebilirim.
Ha zahmet etme, biz zaten sihirle gideceğiz.
Peri nineciğim, odana kadar sana eşlik etmemi ister misin?
Yok yok ben giderim. Sen birazcık keyfine bak. Ha Pakize gelir de keyfini bozarsa beni çağır. Ben onun hakkından gelirim.
Gelirsin bilirim. <laughs>
Kopya Pakize, Kahin Peri sizi bekliyor.
<clears throat>
Burada olduğunu biliyorum. Niçin buradasın kopya Pakize?
ee, Aslımı arıyorum bulamıyorum da e, sizden yardım istemeye geldim.
Onun başına ne geldiğini biliyorum. Ama sana söyleyemem.
Kahin Peri, sizin göreviniz gördüklerinizi söylemek. Ne demek söyleyemem?
Ben bana verilen bu yeteneği gerçekten yardıma ihtiyacı olan periler için kullanırım. Bir daha sesini asla yükseltme. Otur. Ben gönlümden yardım etmek isteyerek yardım ederim. Karşılık almadan. Kendisi zor durumda kaldığında gelip onu kurtarsın diye kopyalarını yaratan, türlü türlü işler karıştıran, yalan dolan kişiler yaratıp fanilerin hayatlarıyla oynayan Aslın Pakize için edecek yardımım yok.
Ona değil, bana yardım edeceksiniz. Yani yardım isteyen benim.
Boşuna oynama. Aslı neyse kopyası da odur. Sen kimsin? Kimsin sen? Osun. O kim? Sensin. Sen osun, o sen. Hepiniz birsiniz. Onu bulduğunda ne yapacaksın? O ne yapacaksa sen de onu yapacaksın. Dinle. Burayı iyi dinle. Periliçe ona öyle manidar bir ceza vermiş ki yaptıklarının bedelini ödüyor. Kendini başkalarının yerine koymayı öğreniyor. Bunu aklından çıkarma. Şimdi buradan kalk ve git.
Bir daha hakikaten yardıma ihtiyacı olursa ve istediği yardımda haklıysa, mağarama sadece Aslın gelebilir, sen değil.
Gözlerinizi açmak için sihir yapayım. Yani desem.
Ben yaratılışımı olduğu gibi kabul ettim. Bunca yüzyıl bütün diğer duyu organlarımla mutlu mutlu yaşıyorum. Hiçbir rüşvet benden ne bu mutluluğumu ne de içimdeki yardımseverliği haksız yere alamaz. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi çık git buradan!
Pakize! Bu asamdan medet umma. Bu asa sana öyle bir ceza verir ki şaşar kalırsın. Çabuk çık bu odadan. Dersini almadan da bir daha odama gelme.
Peri nineciğim ne oldu? Bu ne gürültü?
Ay seni de rahatsız ettim güzelim.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı, ne oldu?
Seninki yine asamı çalmaya çalıştı.
Of. Hay Allah, ne aksilik, geçmiş olsun. Ninem, şu asayı daha böyle emniyetli bir yere saklasak ha?
Onunla bin yıllık geçmişimiz var. Ne o benden ayrılabilir ne de ben ondan. Biz böyle çok iyiyiz.
Periliçe ona öyle manidar bir ceza vermiş ki yaptıklarının bedelini ödüyor. Kendini başkalarının yerine koymayı öğreniyor. Periliçe ona öyle manidar bir ceza vermiş ki yaptıklarının bedelini ödüyor. Kendini başkalarının yerine koymayı öğreniyor. Periliçe ona öyle manidar bir ceza vermiş ki yaptıklarının bedelini ödüyor. Kendini başkalarının yerine koymayı öğreniyor.
Bedenini böyle cansız bir beden gibi zindana kapattığına göre mutlaka ruhunu yanı başında taşıyordur. Ay keşke böyle kahin peri de orada burada vakit kaybedeceğime Periliçe'nin şatosunda kalsaydım. Orada mısın değil misin neredesin anlardım o zaman.
Pakize Peri. Pakize Peri, beni duyuyor musun? Pakize Peri, cevap ver, beni duyuyor musun? Yoksa inat mı yapıyorsun? Peki. Madem cevap vermiyorsun, o zaman benim lafımı dinle. Bir daha Peri Nine'nin bastonuna yaklaşmayacaksın. Gerçi Peri Nine de sana söylemiş ama ben yine de tekrar ediyorum. Eğer bir katakulli daha çevirmeye kalkarsan, bir daha şatonun içinde özgür dolaşan bir ruh olarak seni bırakmayacağım. Bütün duygularını, zekanı ruhundan çekip alacağım. Anlaşıldı mı? Beni duydun mu Pakize? İster cevap ver, ister verme ama ben duyduğundan eminim. Bu söylediklerimi kulağının bir köşesine yerleştir. Bir daha da bizi huzursuz etme.
Pakize! Pakize neredesin? Aa ne bu, tuzak mı bu? Seni göremiyorum. Ama kendi sesimi duyuyorum. Hayır tuzak değil. Ay seni arıyorum, neredesin? Üf, sonunda seni buldum. Gerçekten bir ruh musun? Ay ruh muyum, hayalet miyim, neyim bilmiyorum ki. Bedenim içeride zindanda, ona kavuşamıyorum. Tek bir sihirli gücüm bile yok. Tam zamanda geldin. Üf, geç kaldığım için affedersin. İşte başka yerlerde oyalandım seni ararken. Hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim o zaman. Sen şimdi aç şu kapıyı. Ben ruhumla bedenime gireceğim. Sonra bana sarıl, sihirli güçlerimi geri ver. Sonra da sen benim bedenimle ruhumu ayır. Onlar beni, yani seni burada hala cezalı sansınlar. <laughs> Kurnaz kopyam benim. Yine zihnimiz aynı anda çalıştı. Aferin sana. <laughs> İşte orada.